Güvercin ile karınca. Biraz su içmek isteyen bir güvercin güzel bir derenin kenarına inmiş. Su içmek için eğildiğinde derenin kenarında yine su içmek isteyen bir karıncayı fark etmiş. Tam o anda karıncanın ayağı kayarak suya düşmüş ve çırpınmaya başlamış. Bu durumu gören iyi kalpli güvercin hemen yerden bir çöp parçası alarak karıncayı uzatmış. Çöp parçasına sarılan karınca bu sayede kurtulmuş. Güvercine minnetle teşekkür eden karınca, "Senin bana yaptığın bu iyiliği asla unutmam. Belki bir gün sana olan borcumu öderim," demiş. Güvercin biraz alaycı bir tavırla, "Önemli değil, bana hiçbir borcun yok," diye karşılık vermiş. Tam bu sırada karınca güvercinin arkasında ona ateş etmek için hazırlanan bir avcının belirdiğini görmüş. Daha güvercin ne olduğunu anlayamadan karınca hızlı hızlı adama doğru yürümeye başlamış ve avcının botunun içine girmiş. Avcı tam ateş edecekken karınca ayağını ısırıvermiş. Acıyla ayağına bakan avcıyı fark eden güvercin ise o anda bulunduğu yerden uçuvermiş ve canını kurtarmış. Böylece karınca küçük olmasına rağmen yaptığı iyilikle güvercinin hayatını kurtarmış.